Tarih on sekiz Ekim iki bin yirmi iki. Uluslararası Finans Enstitüsü Baş Ekonomisti Robin Brooks sosyal medya hesabından bir grafik paylaştı. Rusya ile Türkiye arasındaki artan ticaret hacmine değindi. Ekonomi Profesörü Özgür Demirtaş ise Brooks'un paylaşımını eksik buldu ve eleştirdi. A Haber, Robin Brooks'un tweetini yirmi üç Ekim iki bin yirmi ikide haberleştirdi. Haberde Robin Brooks'tan Özgür Demirtaş'a ekonomi dersi, Türk ekonomisine yönelik övgülere dayanamayıp eleştirdi ifadelerini kullandı. Takvim gazetesi de durumu Robin Brooks Türkiye'yi övdü, felaket tellalı Özgür Demirtaş kudurdu başlığıyla verdi. Peki A Haber ve Takvim'in haberleri doğru muydu? Ünlü ekonomist Robin Brooks Özgür Demirtaş'a ekonomi dersi mi verdi? Brooks yirmi beş Ekim iki bin yirmi iki tarihinde attığı başka bir tweetle Türkiye'nin çekirdek cari açığı iki bin on sekiz ani duruşundan önce açığı aşan seviyelerde. Özgür Demirtaş doğrudur. Dünyadaki tüm ihracat rekabet gücü bunun sürdürülebilir olmadığı gerçeğini değiştirmiyor diyerek Demirtaş'ı teyit etti. Profesör Demirtaş ise yirmi altı Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Brooks'un paylaşımını alıntılayarak bana saldıran A Haber ne oldu? Hakkımda yalan haber yapmanın hesabını yargı önünde eninde sonunda vereceksiniz ifadelerini kullandı. A Haber ve Takvim'in ifadeleri gerçeği yansıtmıyor.